Diyorlar yani terör örgütleriyle yakından uzaktan hiçbir ilgimiz olmamıştır. Hiçbir ilgimiz de olmaz diyorlar ve tamamıyla yerli ve milli bir yapı.
Hangi çirkinliklerinden söz ediyorsunuz? İnsanları domuz bağıyla öldürmelerini mi, Gaffar Okkan'ı katletmelerini mi? Yoksa işkence yöntemlerini mi? 3 hafta Bahçeli bu işe ne diyecek diye çok sevdiğin tartışma programlarında tartıştın ve söyledi. Hizbullah'ı size yedirme. Dedi Hizbullah'la Hüdapar arasında berrak bir ilişki yok. Ve Kılıçdaroğlu'nun para versen bu kadar beceriksizi bir araya toplayamayacağın iletişim ekibi haftanın nur topu gibi yeni tartışmasını servis etti. Seccade. Bir taraf dedi ki vay kutsalımıza hakaret edildi. Diğer taraf bıraksan Kılıçdaroğlu'nun önüne yatacak. Sanırsın din alimi. Miting miting elinde Kur'an'la dolaşanlara sesi çıkmayanlara bunun kötü niyetli bir şey olmadığını anlatmaya çalıştılar. Demiyor ki ulan siz bir din tüccarısınız. Daha bir ay önce insanlar betonların altında ölüme terk edilirken, insanların ne ölüsüne ne dirisine saygı duyulmamışken, bir kefen bile verilmemişken, cenazeler motorda üst üste taşınırken, mecliste hırsızlar korunurken, vakıflarda çocuklara tecavüz edilirken susmuşsun. Şimdi vay din elden gidiyor. Soyarken, öldürürken gitmiyor, seccadeye ayakla basılınca gidiyor. Hem din tüccarı. Nasıl yorulduk mu? Bitmiyorlardı. Bir de aday aday geçişleri vardı bu hafta. Lüks aracını kapan, ışığı gören gelmişti.
Tanrı'nın ordusu.
Gel anam gel, bir sen eksiktin. Bu lüks konvoy alışkanlığının nereden geldiğini biliyorsun. Balıkesir'deydi reis. Nasıl? Sayıya baktıkça kendini bir zengin hissettin mi? Dur Allah sen, daha iyisi var. Emine Erdoğan'ı bildin. En son tasarruf önerisi yapıyordu. Porsiyonlarınızı küçültün kardeşlerim diye. Afrika Seyahatleri adlı kitabında yüzyıllardır sömürülen Afrikalıları yüreğinde nasıl hissettiğini anlatıyordu. Tam net oturdu mu kim oldu? Benim canım bu defa bir başka seyahate çıkmış. Birleşmiş Milletler'in sıfır atık projesi için New York'a gitmiş. Aman aklınıza bir şey gelmesin. Tarifeli uçakla. Gitmişken de mütevazı bir alışveriş yapmak istemiş. Chanel'e gitmiş.
Del presidente de Turquía. Mire cómo están la seguridad aquí, mi gente. La mujer del presidente de Turquía. Mira, la
Şimdi kendini daha da zengin hissettin değil mi? Şimdi gülüp eğlendiysek birileri bir lokma bir hırka tüccarlığı yaparken bu haftanın da geride kalan haftaların da gerçeği tekti.
Engelliyim. Gözüm az görüyor. Kulağım az duyuyor. Malatyalıyım. Yaralıyım. Çocuklarım orada. Evlerim yıkıldı orada. Ben burada oturuyorum. Devletimiz bize bir halletsin. Bu ne rezillik. Bu ne rezillik. Ben seni seçemiyorum. Gel diyecekler ki gideyim et alayım. Bu hayat mı? Devletimiz utansın.
Utanmazlar. Yangında bir damla su bekleyenin tepesine çay atanlar depremde de oyuncak fırlattı.
Utanmazlar. Ayaklarında çizme, çamurun içerisinde yalın ayak çocukların yanında poz verdiler. Hayatları tepelerine yıkılanların sokaklarını siyasi şov alanına dönüştürdüler. Utanmazlar. Ölüme terk ettikleri halkı bir de fırçaladılar.
Ya çekmeyin şunu ya. Şunu çekme, ne kadar çekme.
Başladığımız yere dönersek, seçime 41 gün var ve reisin size bir çağrısı var.
Sizlerden benim bir ricam. Sandığa giderken Cumhurbaşkanı adaylarına, ittifaklara bakıp kendinizin, evlatlarınızın ve ülkenizin geleceğini hangisine emanet edebileceğinizi bir düşünmenizdir. Bir tarafta bölücülerin yürü Kemal'i var. Öte tarafta gel Muharrem bulunuyor. Beri taraftakini saymaya gerek bile yok. Tabii bir de ömrünün son 40 yılını belediye başkanı, baş